Bugün Minecraft'ta yeni gelen 1.19 sürümünün efsanelerini test edeceğiz. Bu sürüm henüz çok yeni olduğu için keşfedilmemiş bir sürü efsane var. Bunları Zod ile beraber test edeceğiz. Bakalım neler olacak. Ben de bilmiyorum neler olacak. Şimdi Zod 1.19'da test etmeye bir ucundan başlayalım. Hoş geldiniz Zod'cum bu arada. Bakayım Allah'ın mor kafalı şeyi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi Zod, o zaman ilk efsanemize başlayalım. Hemen hızlı hızlı. Efsaneleri yakalayık Zod bugün, anladın mı? Direkt yakalayık.
Nerede?
Bak burada. <laughs> Bekle bekle. Hatta dur dur. Bak tam burada göreyim mi? Bir efsane var.
Ya bu efsane olmamış, gazoz olmuş bu.
Anladın <laughs> Şimdi Zod hemen 1.19'a ilk gelen şeyle başlayalım. Yani 1.19'da herkesin bildiği Warden geldi. Şimdi ilk efsanemiz arkadaşlar Warden zırhlı ve zırhsız canlara eşit vuruymuş. Öyle bir olayı varmış. Mesela bana bağır buradan. Bağır bir bağır. Buradayım oğlum, buradayım. Beni bir gaza getir he. Aa bak kalp atışları hızlanıyor.
Az yaklaş, yaklaş. Allah!
Oğlum Zod ne yaptın? <laughs> Oy, bak gördün mü?
Allah!
Şimdi 2.5 ve 3 kalp vurdu arkadaşlar. Aynen. 3 kalp vuruyor arkadaşlar şu an. Şimdi bir de zırh giyip deneyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Netherite zırh giyeceğim bir de. Hani size kanıt olması açısından. Şimdi zırhı giydim arkadaşlar. Görüyoruz zaten tipimi. Full nether set. Ha, görüyoruz. Şimdi buradan eğer böyle bana 3 kalp üstü veya 3 kalp falan vurursa bir etkisi olmuyormuş. Ha bu bir şeyler deneyeyim. Oğlum hayırdır lan? Ha vuracak şimdi. Valla bekleyik. Aha. Oy, Zod gördün mü? <laughs> Tamam.
Oha!
Aynen Zod efsanemiz başarılı arkadaşlar. Yani zırhlı ve zırhsız canlara eşit hasarı vuruyor. Bilginiz olsun. Boşuna zırh giymeyin yani. Siz zırh kurtarmayın Warden'a karşı. Şimdi Zod ilk efsanemiz doğru çıktığına göre ikinci efsanemize geçelim. Kurbağalar yani professional. Benim akrabalar geldi oğlum oyuna. <laughs> Neyse kurbağalar arkadaşlar Endermite'ları yiyebiliymiş. Yani bildiğiniz gibi kurbağalar birçok şeyi yiyor. Slime'dır, carttır, curttur. O yüzden şimdi bunu deneyecek. Haydi oğlum. Oğlum be. En güzel renk net yeşil de. Yani bize aynen bunlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de Endermite koy Zod.
O zaman sen bunu koyayım.
Koy yapıştır gelsin.
Koydum.
Bakalım Endermite'ları yiyecek mi? Yok ya, yemeyeceğiz Zod. Aynen maalesef bu efsanemiz. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Şurada Bakugan gibi dönüyor de. Beyblade gibi. Bekle.
Aa dur lan, Beyblade dedin aklıma bir şey geldi Burak. Öldü lan.
Ne yapıyor lan?
Bak Beyblade.
Oğlum harbi Beyblade. <laughs> Dönüyor baksana tipe bak. Neyse tamam konumuz bu değil.
Bunları azıcık iteyim. Allah.
Şimdi Zod diğer bir efsanemize geçtik arkadaşlar. Çamur sayesinde su altında yürüyebilirsiniz diye bir efsanemiz var. Şimdi şu şekilde görüyoruz. Çamuru koyuyorsunuz, tamam mı? Normalde bildiğiniz gibi yani burada yüzebiliriz. Yani şey yapamayınız, anladın mı? Hani dikelemeyiniz.
Aa evet yürünüyor.
Ama mesela bunun üstüne geldiğiniz zaman şöyle aynen de böyle. <laughs> Bu bayağı iyi lan bu arada. Bu arkadaşlar bu işe yarayacak bir efsane bu arada bence.
Yalnız benim
Oğlum
elitliği kes bak benim. Bak görüyor musun?
senin bu racon ne? Şimdi Zod diğer bir efsanemiz Warden sudan çıkamaymış Zod. Bekle şuraya küçük bir alan yapalım. Şöyle şöyle. Normalde bunu kırabiliyor bilin zaten mevzuyu. Gel buraya bir Warden spawn'a bakayım Zod. Bakalım Warden çıkabiliyor mi çıkamıyor mu? Sence Zod? Yorumlarını alalım.
Su katmayacak mıyız?
Koyayım oğlum şu an. Tamam. Koy bakalım Zod. Bakalım Warden çıkabiliyor mi çıkamıyor mu?
Oğlum, oğlum su kimmiş? Warden diyoruz burada ya.
Valla bence de çıkar ya bu arada. Ha, benim kendi şahsi düşeceğim. Yo kanka Zod.
Dur bakayım, dur bakayım.
Az server'de geç bakayım.
Abi.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar tekrar çağırdık. Zod gördüğünüz gibi hayatta kalmadı. Yo dokunamayın lan.
Hayırdır birader?
Aynen hakikaten çıkamıyor. Evet arkadaşlar bu efsanemiz de şaşırtıcı ve ilginç bir şekilde bu da gerçekmiş. <laughs> Bu arada hakikaten beklemediği şeyler varsa yorumlara yazın ya. Ben kesinlikle bunu beklemiydim. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar önceki sürümlerde bu yoktu benim bildiğim. Yani bunda varsa bilmeyeyim. Çünkü bu hakikaten bu sürüme özgü bir şey olabilir. Zod. Şimdi önceki sürümlerde bildiğin gibi TNT ile bir şey patlattığın zaman hani XP vesaire çarçurt alamaydın. Şimdi gel bakalım bekle.
He.
Denilene göre kızıltaşı TNT ile patlattığın zaman 1.19'da alınabiliymiş yani. Böyle bir mevzu var.
Allah Allah.
Aynen bir tıkla bakayım.
Patlat bakayım. Onu da sen yap birader.
Patlat Dodge. Yapıştır gitsin. Oo alınıyor lan.
Oy. Birader bak.
<laughs> Zod alınıyor lan. Harbiden alınıyor ya. Çok şaşırtıcı.
Oy oy.
Hakikaten çok şaşırtıcı. Kaç öyle oldum?
Evet çok cidden çok şaşırtıcı.
8 adam olan.
Yani ben böyle bir şey beklemiyordum.
No no no.
Oh, bir rahatlama geldi biliyor musun?
Şimdi Zod diğer bir efsanemiz. Oğlum ben Zod ben bunu hep yanlış yapayım. Hani o kadar stres oldum ki daha büyük olsun diye çabalayayım artık. Hani küçük olmasın da. Şimdi Zod örsü koy. Arkadaşlar denilene göre 1.19'da şöyle bir olay varmış. Çakma şöyle gelip jeb alt tire yazarsanız sonra bunu böyle elinize alıp burayı yakarsanız rengarenk oluyormuş. Oğlum bir an inanmıştım ya. <laughs>
Lan.
Şimdi arkadaşlar diğer bir denilene göre de Warden ateşlerden hasar almıyormuş. Yani bunun bir garantisi olmadığı için biz böyle denemeye karar verdik. Baksana burayı fazladan koyduk. Şimdi Zod buraya çağırayım, hazır mısın? Zing çağırdım bir.
Oy hiç almıyor kanka.
Hiç mi almıyor lan harbiden? Dur bekle. Belki ruh almış.
Lan herif firarda. Herif firar etti Burak.
Kim? Şu mu? Neyse dur yok ederiz. Hasar almıyor değil mi şu an? Aynen arkadaşlar gördüğünüz gibi gram hasar yemiyor. Şu niye yanmıyor oğlum? Aynen yani bayağı hasar yemiyor arkadaşlar. Bu da doğru bir efsaneymiş. Şaşırtıcı bak oğlum. Ateşten nasıl hasar almaz? Hakikaten çok güçlü yapmışlar ya. <laughs> Zod oğlum bunlar harbiden çok güçlü olmuş. Biz bunları nasıl indirecek lan? <laughs>
Tamam bilmiyorum. Baksana herifler atlara bile düşman. Ben böyle bir şey görmedim.
Zod şimdi 1.19'da diğer bir olay da şu şekilde cami. Aksolotlar iri başları dövüymüş, yiymiş. Koy bakayım. İri başlar benim olduğu için hani anladın mı? Kurbanın yavrusu olduğu için.
Bence yerler ya.
Yok yok. Kim kimi yiyor oğlum?
Bence yerler.
Bunlar benim eserim. Zod bir dakika. Hiç iyi şeyler olmuyor gibi hissettim. Zod ne yapıyorlar oğlum?
Kanka.
Dövüyorlar benim çocuklara.
Sizin çocukların hiç şansı yok.
Lan benim çocukları nasıl? Oo! Şimdi Zod diğer bir olayımız da şu şekilde. Sen Survival'a geç. Warden camları kırmadan sana Sonic şey yapayımmış. Hani böyle aduket yapayımmış, anladın mı? Aduket. Niye ağızdan aduket yap? Haydi Zod.
Hadi birader, come on, I am here. Let's go.
Sinirlendir az daha. Az daha hareket et oğlum. Yerinde durma. Hareket et.
Ne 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 ne.
Hareket et. Sağ sol yap. Sağ sol.
Ha ha ha.
Aha algıladı. Aduket. <laughs> Bu da gerçekmiş ve cama hasar vermez Zod. Göreyim mi?
Allah.
Zod camı kıramıyor.
Kanka, aynen.
Aynen bayağı iyi. Tamam bu da başarılı arkadaşlar. Şimdi diğer bir efsanemiz de arkadaşlar Warden'ın hani bildiğiniz gibi Warden kör bir canlı. Kör olduğu için seslere göre hareket ediyor ya. Mesela sesi saatte bir şekilde şu tarafa attığın zaman Warden buraya vurabilirmiş. Zod ona atma. Warden'a fırlatma. Tamam mı? Sağa sola fırlat. Yani buraya bir yere atması lazım böyle. Bak eğer dönüp ateş ederse Oğlum o ata taktı kafayı. Aha Zot. Zot herhalde survival'da olup yapmamız gerekiyor onu. Bak bekle. Bekle Zot. Bak haydi oğlum. Hadi. Yok bu arkadaşlar başarısız. Bu maalesef yokmuş. Yanlış bilgi. Aa ben gideyim. Ne yapayım canım? <laughs> Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz de Warden. Eğitilmiş kurtlara, köpeklere artık ne diyseniz. Eğitilmiş olanlara vur Zot şuna bir tane. Bir tane vur. İki tane vurayım, tamam mı? Bakın şunlara iki tane vurayım. Bak 1 2 1 2. Fakat eğitilmemiş bir canlı olduğu zaman bunlara tek atayım. Bak söylenene göre öyle. Bunlara tek atması lazım. Aa gördün mü Zot? Gerçek bu arada.
Vallahi ya.
Bu da. Evet bu da gerçekmiş. Şok oldum. <laughs> Güzel. Bunlara tek atayım. Bu da doğru bir efsaneymiş. Zot şimdi bir söylenene göre de eğer eleğe ölmeme totem verirsek eleği kendini kurtarabilirmiş. Yani bir nevi tilki gibi. Hani tilkide de vardı ya olay. Fakat eleği yeni geldiği için bir deneyecek. Zot bir eleği koy bakalım. Bekle dur koyma. Eleği koy Zot oraya. Eleği koy. Oğlum içeride kalmak gerekirdi. Bu değildi. Anlaşmamız bu değildi.
Tamam ben döveyim olmaz mı? He? Selam.
Aa olur lan bu arada. Bakalım kullanabileyim mi? Zot ölmeme totemi.
Lan kanka ben imkanı yok bunu aim tutturamam bu arada. Bu ne oğlum böyle?
Kanka biz onu lavda taşıdım. <laughs> Bu çok zor kanka. Bu çok zor.
Sen niye ölmüyorsun?
Oğlum bu neymiş böyle? Zot gel gel Zot. Şimdi bak üstünü direkt kapayacak, tamam bunu Zot.
Warden V2 bak.
Üstünü direkt kapayacak koyduktan sonra.
1 2.
Ben koyacağım. Direkt içine lav koyacaksın kanka. Üstü kapayacaksın. Buna hazır mısın?
Bekle bekle.
Ben ölmeme totemini vereceğim kanka eleğe. Sen koyup üste şey koyacaksın. Cam koyacaksın. 1
Şey olsa olmuyor mu? Tamam tamam koy koy koy.
2 3. Sen bekle bekle tekrar.
Kaçtı kanka. Ne yapayım ama? Sen çok yavaşsın. Yok bırak.
Bunun bu kadar zor olmaması lazımdı. <laughs> Aa şöyle yapsak ya oğlum. Basamak koy bir tane.
<laughs> Sen...
<laughs> Hakikaten rezillik ya hakikaten.
Tamam.
Ha oldu mu?
Al.
Verdin mi? Aynen ölmeme totem şu an. Ay bak kurtuldu.
Aa bak.
Bak bak gitmiş eline. Aynen de öyle. Tamam zaten. Aynen bu da başarılı arkadaşlar. Tamam bu da gerçekmiş. Yani eleyler ölmeme totemi kullanabiliyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun yani.
Herif totemimi çaldı ya.
Kanka sadece bir tane olsa iyi. 5'i birden <laughs> çalmış. Gidiyor bak.
Kanka burada 5. Hangi 5?
Biraz fazla. Şimdi bir diğer rivayete göre arkadaşlar şöyle ki Wither'ı bu reinforced, hani bu güçlendirilmiş derin kaynak taşına koyabiliyormuşuz. Yani hapsedebiliymişiz. Bakalım gerçek mi? Zod kaç buradan. Oğlum eleği bitiriydi bize. Şimdi bu sözde burada kalacakmış. Yani çıkamaymış hiçbir türlü. Deneyelim. Bakalım ne kadar gerçek. Hiçbir hareket etmeyeyim. Aynen. Hakikaten hapsettikten sonra. Bu arada bu arkadaşlar normal şartlarda sadece katman kayasını hapsedebiliriz. Yani bundan sonra 1.19'da birlikte muhtemelen Wither Farm'ı falan da görebiliriz. <laughs> Bazı arkadaşlar yapabilir. Bu kırılıyor olması lazım çünkü o yüzden.
Kanka hayır bu kırılmıyor.
Kırılmayın bu.
Hayır. Bedrock gibi bir şey zaten.
Harbi mi?
Evet.
Bak yeni bir bilgi öğrendik işte, <laughs> anladın mı? Tamam bir de bir şey daha deneyeceğim.
Hemen deneyelim bir efsane daha.
Bir şey daha deneyeceğim. Arkadaşlar Zot kenarda şey yapmakla uğraşıyor. Gazma yapmakla bunu da deneyecek. Şimdi gaza geldik. <laughs> Ben de bir şey deneyeceğim. Eğer buraya bir Ender Dragon getirsek ne olur?
Oo Zod bu da çıkamıyor lan.
Hayda.
Oğlum bu da çıkamıyor. Vallahi bak bunu hakikaten daha çok şaşırdım.
Aş.
Kanka çıkamıyor çıkamıyor. Orada kalıyor yani. Dönüyor ama çıkamıyor yani.
Ama çıktı gibi.
Yok yok kanka yok. Orada kalıyor bak.
Kanka çıkıyor ama geri dönüyor sanki.
Çıktı lan çıktı.
Hayır hayır, çıkıyor ama geri dönüyor sanki.
Oğlum bu normalde çıkma. Bu arkadaşlar muhtemelen şeyden dolayı biz alanı küçük yaptık ya. Çıkıyor ama geri dönüyor kanka. Bunda bir gariplik var. Ya bug'da kaldı ama normalde çıkmıyor eminim ya. Hakikaten çıkmaması <laughs> lazım yani.
Ama onu bırak da biz şunu deneyelim bir.
Zod evet onu bir deneyelim. Dene bakayım Zod. Grabilin mi gramin mi?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere buna ipeksi dokunuşla verimlilik 5 bastım. Netherite kazma. Gördüğünüz üzere 0.
Nasıl sıfır oğlum? Bayağı green.
0.
Aha bak.
Aa, kırılıyor mu şu an? Bırak, bu kaç dakika sürüyor kanka?
Valla ben hayretlik oldum <laughs> seni bilmem kanka.
Tamam, benim aklıma bir fikir geldi. Evet arkadaşlar, kendime acele 15 bastım.
Acele 15 basmış Zod. Devam Zod. Pek etkisi olmadı gibi.
Kırdım.
Varsa acele 500 falan.
Yok yok, kırdığım gözükmüyor bak.
Aynen oldu oldu tamam. Hadi Zod.
Elim.
Hadi Zod. Bu allı neyse şu an arkadaşlar oyundaki her şart değişecek.
Hadi.
Her şey değişecek. Hadi Zod. Alabildin mi?
Hayır.
Alamadım.
Bu elimde vardı.
Evet arkadaşlar yani bugünlük 1.19 efsanelerimizin sonuna geldik. Yani umarım beğenmişsinizdir. Biz bayağı uğraştık. Siz böyle hani hızlı hızlı kısa kısa izleyiz ama bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi. Zod bir şey değil mi lan? Biz kaçar. <laughs> Zod bu şekilde bitiriyor.
Azim.